Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün hepimizin yaşadığı ama neden olduğunu pek de bilmediğimiz bir konuyu ele alıyoruz. Rüyalarda düşmek. Evet, uykunuzun en derin anında birdenbire sanki bir uçurumdan yuvarlanıyormuş gibi hissettiğiniz o anlardan bahsediyorum. Peki bu neden oluyor? Hadi hem şaşıracak hem de eğlenerek öğreneceğiz. Hipnik sarsıntılar. Öncelikle rüyalarımızda düşme hissinin bilimsel bir adı var. Hipnik sarsıntı. Uyumaya başladığınızda vücudunuz tam olarak gevşemeye başlar. Ancak beyniniz bazen bu gevşemeyi yanlış yorumlayarak düşmekte olduğunuzu sanabilir ve sizi koruma içgüdüsüyle ani bir refleks oluşturur. Bu refleks aniden sıçramanıza ve düşüyormuş gibi hissetmenize neden olur. İlginç değil mi? Atalarımızdan miras. Şimdi işin daha da ilginç tarafına gelelim. Bilim insanlarına göre bu düşme hissi aslında atalarımızdan bize miras kalan bir koruma mekanizması olabilir. Ağaçlarda uyuyan atalarımız uyku sırasında daldan düşmemek için bu tür sarsıntılara ihtiyaç duymuş olabilirler. Yani beyniniz sizi binlerce yıl öncesine götürüyor olabilir. Bölüm 3'ü Stres ve yorgunluk etkisi. Bu tür rüyaların sıklığı gün içindeki stres seviyenizle ve yorgunlukla da ilişkilidir. Eğer çok stresliyseniz veya yorgunsanız beyniniz bu tip sarsıntılara daha yatkın hale gelir. Yani bir dahaki sefere rüyanızda düşerken bulursanız kendinizi belki de biraz daha rahatlamanız gerektiğini hatırlayın. Rüyalarla ilgili ilginç gerçekler son olarak. Rüyalarla ilgili birkaç şaşırtıcı bilgi verelim. Mesela rüyalarda yüzünü gördüğünüz her kişi aslında gerçek hayatta bir kez de olsa karşılaştığınız biriymiş. Beynimiz daha önce gördüğü yüzleri rüyalarda yeniden canlandırır. Ayrıca rüyalarımızın %90'ını uyanır uyanmaz unuturuz. Evet, en karmaşık rüyalar bile uçup gidiyor. Ve işte rüyalarda neden düştüğümüzün arkasındaki sırları öğrendik. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kim bilir, belki bir sonraki videoda bambaşka bir rüya sırrını keşfederiz. Şimdilik iyi uykular ve düşmeden rüyalar.